Aa!
İçinden ona kadar say.
Allah!
Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren sizlerle. Bayağıdır çocukluğumuzun efsane oyunları istiyordunuz. Bugün yedi yıllık takipçimle, gerçekten has ve has yedi yıllık takipçim. Kendisini YouTube'dan, internetten tanıdım, yedi yıllık beni takip ediyormuş. yedi yıllık takipçimle surata krem şanti vurma cezalı ateş ve su oynayacağız. Daha ne yapayım ya, daha ne yapayım ya. Lan bir şey desene.
Bu, bu adam daha ne yapsın ya? O kadar krem şanti aldı ya.
Lan bir tanıt kendini, tanıt kendini.
Merhaba, benim adım Samet. Eren abimi tam olarak yedi yıldır takip ediyorum ve çok sıkı bir takipçisiyim ve bu yüzden de bu oyunda iddialıyım bugün.
Adamsın adam. İkimiz de çok iddialıyız arkadaşlar. Başlıyoruz kardeşim. Ben gacı olacağım.
Ben de erkek olacağım ben.
Hazır mısın?
Erkek adam olacağım ben, erkek.
Hadi gel. Her yandığımızda surata krem şanti yapıştırırız. İkimiz de çok iddialıyız.
Evet.
Öyle kurgu falan yok arkadaşlar. R P falan yok. Yanlışlıkla yandık. Aa eğlence olsun falan yok. Çok hardcore ciddiyiz. Başlıyoruz. Bismillah. Hızlı. Speedrun.
Hadi hadi hadi.
Hızlı bir şekilde oynayacağız. İlk yanan, ilk yanan kardeşim surata krem şantiyi koyar.
Ya.
İlerleyen zamanlarda eğer hiçbirimiz yanmazsak ilerleyen zamanlarda challenge haline de getirebiliriz bunu. Mesela kardeşim.
Ha, ben hadi ben basayım, gel.
Ya!
Gel sen çık, gel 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 hadi hadi.
Adamsın adam. Adamsın, dur.
Hadi.
Halledeceğim. Oh gözlüğüm yok. Gel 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 koş.
Bak şimdi oraya basmama. Ha bak işte.
Biliyoruz kardeşim, ezbere biliyoruz.
İşte bu adam gerçekten biliyor bu oyunu ya.
Biz eğer ilerleyen zamanlarda, ilerleyen bölümlerde hızlı bir şekilde yanan olmazsa böyle challenge'lar yaparız. Tamam, ilk kim geçecek, ilk kim gidemezse falan.
İlk ben bitirdim. İlk ben bitirdim.
Dur dur, bu, bu sayılmaz. Devam. İlk bölüm hızlı bitti.
Ha.
Speedrun. V aldık.
İkimiz de pro oyuncuyuz tabii ki ama ben işte biraz.
Oğlum Flash Player denince hemen onun ne gelir? Eren, Eren, Eren.
Evet.
Çocukluğumuzun efsane oyunları kardeşim, hatırlayanlar. Bak mesela burada hiç beklemeye gerek yok. Koş direkt. Direkt yetişeceksin.
Ha evet evet o o espri işte.
Ya biliyoruz bu işi. Bak şimdi mesela. Allah.
Bak bak bak, deliksiz deliksiz. Bak işte bak işte.
Bak işte gördün mü, böyle çakallıklar yaparak yanmasını sağlayabiliriz.
Bak işte. Bak işte bak bak.
<laughs> Ve bu şekilde.
Bak.
Adam.
Sen demek sen demek zor oynamak istiyorsun ha.
Adam.
Sen sen demek zor oynamak istiyorsun ha.
Gel gel. Beklemeye burada da gerek yok mesela gençler, direkt geçebiliyorsunuz. İki tane pro olduğu zaman hızlıca geçiyor.
Hoppala.
O krem şanti suratına vuracağım kardeşim biliyorsun.
Ben var ya bu krem şantiyi hiçbir zaman Allah Allah hızlı.
Evime, evime kadar gelmişsin, suratına krem şanti vurmadan yollamayacağım seni.
Hızlı, bu oyun biraz hızlı.
Go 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 go. E ne yapıyoruz kardeşim, hayat nasıl gidiyor?
Val
Arkadaşlar Age of Empires video falan çekiyor Samet. Ve Samet'i Age of History.
Empires mı? Age of History Allah.
Al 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 onu.
Allah tamam tamam tamam. Oraya bir düşseydim var ya, oraya bir düşseydim var ya.
Gel gel.
Hadi bakayım.
Samet'i editlerden falan tanıyorum. Gerçekten YouTube'dan tanıdığım bir takipçim, bir kardeşim o benim. Bas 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 hızlı.
Aha. Ha.
Gel. Bak zıplayarak daha hızlı gelebiliyorsun mesela.
İşte bak. Her ne kadar rakip olsak da biz yardımlaşmayı hiçbir zaman bırakmıyoruz işte.
Bak bu oyunun güzelliği o zaten, anladın mı?
İşte.
Challenge koyunca nereye gidiyorsun?
İşte. Aa pardon, üzgünüm.
Bak yanlış şey yapan da yer suratına bu arada kardeşim.
Üzgünüm işte. Ama işte abi öyle bir şey mi vardı ama?
Bana ne kardeşim?
<laughs> Öyle bir şey mi vardı ama?
Şimdi mesela yanlış bir hareket yüzünden oyunu kaybedersek yersin.
Tamam ben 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 de o zaman zor oynayacağım bak.
Gel.
Bak ilk defa birinci bitirdi.
Easy.
İlk defa birinci bitirdi.
Güzel. Daha hiç kaybetmedik lan.
Harbiden biz böyle sonuna kadar gittiğimizi düşünsene böyle. Oo bak.
Tamam ilk dal, hadi hızlı. üç, iki, bir başla.
Allah.
Başla.
İşte burada biraz, bence burada birimiz ölecek ama ben ölmem diye düşünüyorum.
Ben de ölmem.
Allah.
Oğlum ben ölür müyüm lan? Ben Türkiye'de Flash Player deyince benim aklım geliyor lan insanların kafasına. Yaşlandık. Çocukluğumuzun efsane oyunları aga be. Bak burada da mesela gerek yok, anladım ona gitmeye.
Ah be.
Bak şimdi.
Nasıl gerek yok ya? Abi sen tamam.
Yetişmiyor muydu lan o?
Hadi biraz yaşlanmışsın tamam hadi anladık da abi yani. Heh.
Terbiyesiz. Lan! Kurtar lan beni.
<laughs> Eyvah, dur dur.
Kurtar terbiyesiz herif. İt onu it.
Gel. Allah, buradan birazcık çıkabilir miyim bilmiyorum da. Aha.
Çıkarsın çıkarsın gel.
Bir şey diyeyim mi? Allah olmadı be, olmadı.
Hayır. Hadi yardım et.
<laughs> Hop, teşekkür ederim.
Devam. Hop. Eyvallah.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Ne oldu?
Lan ne yapacağız şimdi?
Nasıl halledeceğiz lan?
Dur dur, üst sırtıma bir dakika, nasıl olacak?
Bekle.
Zor değil, direkt imkansız bence.
<laughs> Bra fail.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Yeah, bak geçebiliyorsun. Aa geçebiliyorduk ya burayı.
Abi buraya geçemiyoruz hiçbir zaman.
Aa!
İşte bu. Hayır, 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 lütfen, lütfen buraya gel, lütfen buraya gel.
Aa!
Lütfen buraya gel, lütfen.
Aa! İyi tamam. Az önce sen beni kurtardın, ben seni kurtarayım kardeşim.
İşte, işte.
Gel adam gel gel. Eren Army'nin bir ferdini kurtarırız kardeşim. Bin!
İşte bu ya, işte bu da.
Tamam bu daha geçersen krem şanti yerin.
Ah tamam, tamam.
Devam.
Tamamdır, tamamdır.
Speedrun. Oha speedrun yapmamız yok mu hızlı hızlı?
Ha, harbi speedrun yaptık o.
Bekle hızlı çöz.
Aa.
Ben çözdüm kendi görevimi.
Ben de kendi görevimi çözdüm.
Kendi görevimi çöz. Hızlı kardeşim hızlı.
Aa, nasıl olacak o iş?
Bak durduran yavaşlayan krem şanti yer. Zamana karşı hızlı.
Ah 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 dur dur dur.
Hızlı. Hızlı.
Hayır.
Aa!
Hayır.
Aa! Kamerada ver lan tepki.
Hayır ya.
Rating bunlar.
Hayır ya.
Bunlar hep rating.
Hayır ya.
Bunlar hep rating.
Hayır. Hayır olamaz, nasıl öldüm?
Ne oldu lan artist?
Hayır ya. Orada nasıl ölebildim?
Gel buraya.
Abi al kendi krem şantini kendin dök. <laughs> Ne yapayım ya?
<laughs> Oley, YouTube'da ilk kez krem şantili challenge'lı bir video çekiyorum ve onu da suratına yapıştıracağım.
Abi ben nasıl orada öldüm ya? Hiç. Allah.
Bak.
Abi bu ne böyle?
<laughs> Akıyor maşallah.
Dök dök dök. Oh yarasın yarasın yarasın.
<laughs> Oğlum çalkalamamız lazım. Gel yaklaş.
Çalka.
Yaklaş. Üç deyince vuruyorum. Oba!
Hayır hayır. Ah, ah, ah.
<laughs> Devam.
Oo güzelmiş. Burnuma kaçmasaydı iyiydi. Dur.
<laughs> Bu şey değil mi? Kolpaçino'daki. <laughs>
Abi tipe bak, çok şaka gibi ya.
üç, iki, bir, başla.
<laughs> Allah'ım.
Devam devam. bir sıfır. bir sıfır.
Ya ben orada bu arada cidden hayır, ben burayı almak için geldim.
Yanlış yerdesin. La oğlum niye puan kasıyorsun? Hızlı hızlı hızlı.
Ben şimdi nereye gideceğim ben?
Yukarı çıkacaksın kardeşim. Çöz hızlı, çöz o işi, çöz o işi.
Ha. Hayır dursana!
<laughs> Hadi oyna oyna.
Dursana! Hayır! Lan nasıl oynayayım?
Tamam oyna hadi.
Oh tamam.
Tamam oradan sonra halledersin.
Hayır hayır hayır, bir daha bas, bir daha bas.
Tamam tamam. Hile yapmak yok arkadaşlar.
Ah tamam.
Devam. Hi hilesiz hurdasız.
Bir şey diyeceğim, şu gözümdeki şeyi
<laughs>
gözümü açsam bir şey olur mu? Ol olmadı tamam.
Olmaz olmaz.
Tamam. Hadi gidelim.
Ay. Ne, nereye gidiyoruz? Ha, ben mavi şey açıyorum. Yürü kardeşim. Al o beyaz beyazı açacaksın.
Şimdi bir dakika. Ha. Tamam.
Gir gir gir.
Hayır! Hayır dur!
<laughs>
Dur. <laughs> Çok korkuyorum dur.
Gir yapıştır.
Oh tamam. Ben tamamdır hocam, tamam.
Ay.
Ben artık puan kasmayacağım ya.
Tamam kaç? İyi zaten ikimiz de yok. Tamam devam. Devam. <laughs> Let's go.
Ben yalıyorum artık, tamam, sıkıntı yok, alıştım artık.
İyi, güzel, tövbe estağfurullah. Bunlar nasıl ya kardeşim?
Hayır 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 hayır. Dur.
üç, iki, bir zıbavşki.
Hocam şuna bassam ne olur?
Hava fişek var lan yukarıda.
Oo, sen oradan geç.
Gel gel. Ha ben aşağıdan koşuyorum.
Evet evet.
Tamam. Sonra bak koşuyorum hızlıca. Ben mora açıyorum. Orada elması gerekiyor. Elmas kasma oynamıyorum. Speedrun oynayalım. Koş lan.
Tamam.
Heh.
Yok senin basman. Bir daha bir daha çek onu.
Gel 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 gel. Hızlı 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 hızlı.
Bir daha onu, bir daha onu. Ha tamamdır.
Speedrun speedrun speedrun. Koş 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 koş. Yo bir daha bir daha yapacağız.
Biz var ya bunu şey yapar.
Bir dakika. Ben sarıyı açacağım. Sen topu atacaksın. Tamam dur.
Aa.
Yukarı atla.
Bir dakika nasıl oluyor? Ha ha tamam.
Asansör gibi çıkacaksın. Tamam oradan sonrası geri kolay. Tamam sen de açabilirsin ki onu.
Tamam.
Tamam tamam gerisi sende. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben gacı olduğum için hanımefendilere öncelik var.
Tamam.
Olabildiğince az iş yapıyorum.
Ya işte ben de erkek adam olduğum için en bak sakalım çıkmış, görüyor musun?
Gacı Mentos.
Bak sakallara bak.
<laughs> Noel Baba. <laughs> Aha final. İlk final oynuyoruz. Bekle. üç, iki, başla.
Başladım.
Nereden gidiyoruz? Beyaz, sarı, sarı. Yanlış yere gittiğin an patlarsın. Yanlış yere gittin. Oradan zıplayabilecek misin? Oradan zıplayamazsan krem şanti.
Zıpladım.
Helal. Nice.
İşte bu.
Yeşili alman lazım.
Aldım.
Helal.
Şimdi ben buna bassam ne olur?
Devam. Gerek yok, kendi yolunu açıyorsun.
Aa. E ben bir dakika ona bir, bir kez daha basman lazım.
Tamam, tamam dur, açacağım ben sana.
Ha.
Let's go. Oha bir şey diyeceğim bu arada, eforsuz rahat aldık lan. Oha şu an direkt win aldık. Bak koş.
Nereye koşacağım ben?
Şimdi topları açacağız bak. Toplarda bulmaca var kardeşim. Ee, bir dakika.
Ha ilk önce bak, ilk önce şu turuncu kapatacaksın, sonra mavi falan.
<laughs> Bir yandan krem şanti yalıyor. <laughs>
<laughs> Çok güzelmiş ama ya.
Şimdi ne yapıyoruz lan?
Bilmiyorum ki. Bak ee, ha dur ya.
Koş. Hayır kapama onu, kapama.
Olsun, bir şey olmaz. Aa bak bak. Bak zaman kaybı işte, zaman kaybı dedim budur.
Nice. Eksi eksi on yedi k.
Ben C eksi yedik bu arada. C eksi. Oha A almışız.
<laughs> Tipe bak. Devam.
Ben buradan gideyim mi?
üç.
A, A. Tamam sen tamam tamam üç üç.
üç. iki, bir. Ben şimdi bak sarıya orayı kapatıyorum kardeşim hızlı.
Tamam. Ben geliyorum zaten buradan.
Sen gidiyorsun.
Aha.
Al onu, bir daha yukarıyla işimiz yok. Tamam. Sen git kırmızıyı aç seri. Aç onu hocam. İşte bu hocam, hızlı.
Açtım hocam.
Hızlı. Gördün mü speedrun. Bin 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 bindin mi ona?
Bindim bindim bindim.
Vur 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 vur. Vur vur vur.
Allah neyse şunu almayacağım.
Vur lan vur lan, alma lan.
Abi nasıl vurayım abi? Ha ha dur dur Allah dur tamam tamam.
Lan al. Tamam zıpla zıpla zıpla, devam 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 devam.
Hayır hayır lütfen dur lütfen dur dur.
Devam. <laughs>
Dur hayır yapma lütfen. Dur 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 hayır hayır hayır.
Öl lan. Öl lan. Tamam tamam yine sakin.
Tamam tamam. Aa ben kazanmışım oyunu.
Birlikte kazanmışsın.
Ha ben ben daha var zannediyordum ya.
<laughs> Hile orada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam. Let's go. üç, iki, bir başla, neredeyiz?
Aa sen benim yerimdesin, ben senin yerinde.
Ben bekle bak, hızlıca açtım oraya, geç abi.
Tamamdır.
Koştum. Tamam ben senin yerine gelmeye çalışacağım, sen benim easy.
Ben ben burada mahsur kal.
Gel abi.
Ha. Bir kez daha basınız.
Koş abi.
Bir kez daha basınız.
Ben buraya bug'lı yaparım. Gel.
Nasıl? A, ama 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 lütfen lütfen.
Gel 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 gel. Bak şimdi bak. üç iki bir.
Heh.
Orada atlarım ben.
Yapam.
Atlayamadım. Gel dön oradan.
Abi atlayan imkansızın da ötesi bir şey bu ya. Bu.
Dön dön. O, o, do, dolaşmalı map. Ben ta şeye döneceğim buradan.
Aa.
Amelelik ya, yemin ediyorum dişi kuş evi yapıyor arkadaşlar.
Ya şöyle profesyonel bir map yapmaktansa böyle bir şey yapmış.
Koş koş koş.
Oyun yapımcısı kim ya?
Güzel güzel. Ya yanmalı bölüm gelsin de yakalım ya. Yakalım kardeşim. Geç.
Abi sen benim bileklerime şimdi güvenmiyor musun ya?
Hayır oğlum yakalım seni.
Ha.
Bir tane daha krem şanti atalım ya. Eğlenceli oluyor biliyor musun?
Ha.
Lan oğlum niye giriyorsun? Açsana onu.
Ha <laughs> dur pardon.
Terbiyesiz ya.
Aa, bir an.
<laughs> Bencil şişman pislik neydi o? Cimri bencil bir şişman pislik. Tamam easy buradan sonra. Let's go.
Peki onu nasıl yapacağız?
Aç lan aç, beyazı açacaksın.
Ha. Biraz biraz pinkli basıyorum ama sıkıntı yoktur umarım.
Gibi. <laughs>
Tamam.
Hadi ilk, ilk giden kazanır, ilk giden kazanır. Mora basman lazım.
Tamam ben ilk gideyim.
Mora bassın oğlum. <laughs> İlk giden.
<laughs> Hop ilk gittim, ilk gittim, ilk gittim, ilk gittim.
Aa! Helal helal tamam.
Ben kazandım. Krem şanti yiyeceksin.
La oğlum yok kazanır krem şantiyer demedik. Let's go. Bekle şimdi çözelim. Ben çözdüm.
Ben de çözdüm.
Başla. Yanarsan yanarsın.
Şey map'i vardı ya, e, hani kör oluyor. <gasps>
Dur dur geleceğiz geleceğiz. Speedrun hızlı. <laughs>
Vallahi bak bir daha o krem şanti yemek istemiyorum ben vallahi.
Yiyeceksin oğlum sensi.
Ah, hayır!
Oo. Aa!
Vallahi anlamadım ya.
Aa! Aa!
Ya ben oyunu anlamadım ki, ben oyunu anlamadım ya.
Yaklaş. Yaklaş. Gözünü kapat. Aa!
Tamam bir dakika, gözümü Haz hazır hazırım.
Gel yaklaş, kameraya gel. <laughs> Kameraya gel.
Hazırım.
İçinden ona kadar say. Hayır sesli say. ona kadar say seslice.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ah! Aa! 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 Lan kameraya gel oğlum, rating bunlar, rating. <laughs>
Gözümü açamıyorum. Gözümü açamıyorum.
Tamam dur peçete getireyim sana, gel. Yaklaş.
Kamera nerede göremiyorum ki. Kamera nerede? Hay Allah'ım yarabbim. Şu, şu girdiğim hallere bakar mısınız ya? Şu girdiğim hallere bakar mısınız ya?
Biraz daha solda kamera. Oraya konuş aynen. <laughs> Al kardeşim al.
Ne, nerede peçete?
Burada al kardeşim.
Aa gözlerim. Ne oldu lan böyle?
<laughs>
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam ben böyle iyiyim.
Devam bebeğim.
Dur birazcık daha.
Net miyiz? Tamam hadi gel. Hadi hızlı.
Bu nere? Tamam.
Ya Flash Player Pro'su Eren Baba'ya meydan okurken düşünecektim.
Dur dur ne, nerede? Ha tamam. Şu an girdiğim halleri çok merak ediyorum şu an ya.
Tipe bak.
<laughs> Şu tipe bak ya, bu ne ya?
<laughs>
Bu nasıl bir hal ya?
Let's go.
Ben artık bunu birazcık şey oynayacağım. Ciddi, ciddi, ciddi oynayacağım biraz.
Bir, biraz ciddi hadi. <laughs> Bir daha düşüyormuş değil mi? Ciddi oynayacağım diyeyim.
Bak bir daha düşersem ben... Abi lütfen düşmeyin bak, vallahi korkuyorum ya.
Tamam ta ben buradan gideceğim, oradan basacağım.
Ama abi sen nere... Ha.
Let's go! Düşün mü lan? Düşeyim mi? Aa düşüyorum arkadaşlar. Aa düşüyorum. <laughs>
Abi sen bir gün yenileceksin bak. Bu bu kameralar senin yüzünü görecek.
Biz yenilmeyiz lan. Biz ye- Aya!
Ay işte bu.
Aa! Lan! Dikkat edin terbiyesiz herif.
İşte bu. İşte bu. Ne oldu?
Terbiyesiz herif.
Benim bedduam tutar oğlum. Benim bedduam tutar abi. Bak çalkalıyım senin için. Çalkalıyım çalkalıyım. Nerede bu?
<laughs> Sık sık sık.
Oo! Bence bu kadar yeterli. Heh bak şimdi bak. Ondan geriye doğru say içinden.
<laughs>
<laughs> Say ondan geriye doğru.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Altı. Say! Of of of. Ben çok heyecanlı yapamadım ama sıkıntı yok. Ben...
Bu ne lan? Aa, tadı güzelmiş lan.
Tadı baya güzel ya.
Bu ne oğlum ya? Bu nasıl bir tip?
İşte.
YouTube bu videoya like atmayan adam değildir ha.
Hak ettiğini buldu. Sonunda hak eden taraf kazananı aldı artık. Yani nasıl bir söz artık.
Bu ne ya? Ama krem şanti abdesti aldık ya.
Of.
Devam. <laughs>
Şu video girdiğimiz hallere. <laughs>
Bu ne ya? Bu ne kardeşim ya?
Ben sanki maske yapmışım gibi duruyor sanki.
<laughs> Güzellik maskesi. Duygu Özaslan'ı izledikten sonra Samet.
Oh, Allah belanı ver. Ben bir, ben biraz hay hayvanım da.
Kardeşim kırma kırma. Kırma yavaş sakin.
Ben biraz hayvanım. Heh.
Bismillah!
Biz bu arada yarım saattir bu bölümü geçemedik.
Geçeceğiz geçeceğiz dur. O günleri de göreceğiz.
Yine aynı yere düşecek kesin bak.
Ya ben orada bir daha düşer miyim lan?
Bak.
Bir daha düşer miyim lan?
Düşersin, düşersin, düşersin. Abi düşüyordu vallahi.
Ben nereye gideceğim?
Şuraya gideceksin işte bak şu beyaza.
üç krem şantide giden bitsin, bitsin mi yoksa bütün oyunu bitirmeye çalışacağız. Tamam.
Bence gittiği yere kadar gitsin bence.
Oğlum ne kadar gidecek? üç krem şanti olsun ya da işte üç olsun ha.
Bir şey diyeceğim, buradan atlanıyor mu?
üç bir! üç bir!
<laughs> Tamam, tamam.
Tamam üç tane yiyen bitiyor, tamam ben bir tane daha yenersem iki iki oluyor.
Geçtik sonunda. Tamam o zaman üç.
üç kez kaybeden video biter.
Tamam üç kez kaybeden kaybediyor.
Çok uzun olacak yoksa üç krem şanti yiyen bitsin.
Bir şey diyeceğim, benim saçıma da gelmiş herhalde.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz kardeşim. Olur öyle, olur öyle.
Tamam.
Bunlar ya bu boş ver. Yanmalı bölüme geçelim ya. Mesela yanma yok burada kardeşim. Bu ne ya?
Ay Allah'ım ya Rabbim. Yan yandan nasıl oluyor şimdi?
Yanmayalım mız. Aha yanmalı. Gel.
Ah!
<laughs> Hadi, hadi.
<laughs> Tamam.
So bak soldan koşuyorsun. Başla. Soldan oğlum, yanlış koştum.
Tamam.
Neyse.
Ben ya ben niye soldan koşuyorum ki?
Devam case.
<laughs> Bak bak beni tuzağa düşecek, soldan koşuyorsun diyor.
<laughs> At kardeşim şu topu.
Ben yer miyim oyunları?
Şu topu bana bir yolla.
Hadi bakayım.
Adams, Adams. O sağdaki mavi şeyi nasıl açacaksın şimdi? Eee.
Sen sen açacaksın onu ben.
Ben niye açıyorum oğlum? Lan dursana üstüne.
Lan dur. Aa! Dur. Ha.
Sen aç onu. Bekle lan, inme inme.
Gitti. Dur dur. Ne yapacağım ben şu an?
Lan çık üstüne çık. Üstüne çık çabuk. Lan atma onu aşağı.
Hayır! Hayır! Hayır dur. Dur.
Ya.
Ya bir dakika abi bak.
Pü am.
Sen açsana şunu. Şunu bir açsana.
Atla oradan.
Ben atlayabilir miyim?
La atla.
A atlayamam atlayamam yok.
<laughs> Ya niye bozdun o zaman?
Aa dur dur aklıma bir şey geldi.
Ne?
Ee,
Bozdun kardeşim.
abi sen şunu aşağı ittirsene.
La oğlum o zaman nasıl olacak? Let's go. Hadi hızlı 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 speedrun speedrun. <laughs> Sakin, heyecan yapma kardeşim.
Aldım hocam.
İt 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 it. İt it.
Bak şimdi ne yapacağız? Ben burada beynim yandı.
İt it. Ben çözeceğim, it sen.
Tamam ittim ittim ittim.
İt. Üstüne atla, üstüne atla. Ağırlık ver. İn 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 in. Tamam bekle.
He.
Şimdi git onu aç.
Bir şey diyeyim mi? Ben böyle bir şey yaparım ha.
Hayır git oğlum git, ben ineceğim buradan ya. Ha, at onu aşağı, onu aşağı at, onu aşağı at. Ha, at onu abi. Bekle! Bekle!
Hayır! Dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam sakin. Oradan atlaman lazım bak, buradan atlaman lazım kardeşim ya.
Ya nasıl atlayacağım abi? <laughs> Bak vallahi bak beni tuzağa düşürüyorsun ha. Ben böyle şeylere çok kanarım. Ben biraz masum bir çocuğum.
Ya saf ya, saf Manisa çocuğu.
İşte.
Manisa'nın saf bir köyünden İstanbul'a gelen masum bir tövbe tövbe.
Ben köylüyüm arkadaşlar. Ben bilmem böyle.
Köylü halkın efendisidir lan. Hepimiz köylüyüz lan.
Hepimiz...
Sen yoksa köylülere ne demek istiyorsun terbiyesiz?
Ben diyorum ki ben de köylüyüm. Ben de bu memleketin bir insanıyım yani.
Koş o zaman.
Abi bak ben yine geç başladım.
Şimdi ne yapıyoruz, bekle.
Sana bir şey diyeyim mi?
Kardeşim ben buradan beyaz, mor, ıı, bunu atıyorum önce.
Ha, nasıl yapacağız?
Sonra beyazı atıyorum. Tamam bunu attım. Sonra beyazı atıyorum.
Ha, tamam. Evet, evet.
Sen aşağı iniyorsun. Tamam gel.
Bu bölüm bitti mi şu an?
Burada evet buluşuyoruz, gel.
Tamam.
Hayır o tamamen aşağı inmesin. Tamam tamam easy buradan sonra. Aşağıda yanarsanız ölersiniz. Sen oradan aşağı, ben de buradan.
Evet.
Ya bu easy. Bunlar zor bölümler gelsin bize.
Abi bak bize böyle çok riskli şeyler gelmesi lazım ya. Bu ne böyle abi?
İlk giden, ilk giden, ilk giden.
Hayır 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 hayır.
Allahu Ekber.
Hayır. İşte tamam, ilk giden tamam.
Allah!
Tamam ilk giden ilk giden.
Allah! Allahu Ekber. Allah!
Tamam krem şantiye şimdi.
<clears throat> Oğlum ilk giden dedim. İlk giden krem şantiye demek ki terbiyesizlik, böyle bir şey olamaz.
<laughs> Niye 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 ilk giden diyorsun o zaman?
Aksiyon, aksiyon olmasın.
Ha.
Aa!
Hayır.
Aa! Aa! Aa!
Hayır ya, hayır ya.
Aa! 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 Sakin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ah.
İstediğin bir şarkı var mı kardeşim? Şarkı açayım.
İstediğim bir şarkı. Ee,
Al kendi silahını kendin doldur. Çalkala.
bak yine benim şeyim yapıyor.
Çalkala Hikmet, çalkala her yerimize. Üstüme başıma sıçradı be. Lan eline niye sıkıyorsun? <laughs> Çocuk sapıttı. Dur. Hazır mısın Samet?
Hazırım.
Aa, bu sana geliyor Samet. <laughs>
üç tane bugün üç tane krem şanti suratıma yırtacağım.
Aa bitti mi oyun? Video bitiyor o zaman. Tamam bir bonus level yapalım senin için. Gel.
Bu arada şunu söyle, bunu, şunu söylemek istiyorum.
Hadi lan.
Ben kendi şerefimle kaybettim ama
Ya boş yapma. <laughs> Ne oldu? Bir şey olmaz. <laughs> Hadi gel bonus lan, gel bonus hadi. <laughs> Çocuk şok oldu. <laughs>
tadı çok güzel ya. Vallahi tadı çok güzel ya.
Oğlum bunlar YouTuber'lığın şeyleri yani. Alınma gücenme yok arkadaş. Bunlar YouTuber'lığın kavramsal karmaşasındaki evrendeki bazı şeyler. Hadi son bonus lan. Sana özel bonus level gel.
Şu an üstüm başım battı ama gel ben sana son bir kez, son bir kez ben o krem şantiyi.
Ya da yapmadan dur, kaç dakikadır şeydeyiz? yirmi sekiz dakika. Hadi lan son bölüm gel. üç, iki, bir.
Kayıp senin sıkıntı var mı?
İman gücü. Bismillah!
Ulan bak yine aynı yerde ölüyordum ya.
Aa! Aa!
Yine aynı yerde ölüyordum ya.
Gel gel hadi aç aç aç. Oh yes.
O Parker, Parker baby.
Oh! <laughs> Şimdi nereden gidiyorum?
Anam dur.
Ben oradan mı gidiyorum? Yo buradan dümdüz yardırmacı keyifsiz. Aa burası zor birazcık.
Bir şey. Yo hiç zor değil, gel gel.
Bak şimdi bak bak. Aa!
Hadi düş düş hadi hadi düş hadi hadi düş.
Aa düşmedim.
Bitches.
Vallahi düşmedim.
Aa düşüyor, düşüyor, düşüyor. Aa!
Ya ben niye düşeyim abicim? Ben o kadar beyinsiz bir çocuk muyum?
Önüne yaklaş, önüne kamera netlemiyor ya. Adamsın sen, adamsın, adam.
Evet biraz biraz
Aha zor. üç gibi speedrun, speedrun.
bu bu şarkıyı duyduğumda bu
Allahu Ekber, bismillahirrahmanirrahim. Sağdan soldan hoppa.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Yanlış yerde atladın.
Lan hayır.
<laughs> Yok yok, doğru yer, doğru yer.
Abi ya.
Oğlum biz ne bu, ne biçim bir bölüm lan bu, elmas toplama bölümü lan. Ya hile hurdalı çakallık ya.
<laughs> Hop hop hadi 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 Şşt, gel hop hop hadi hadi.
Aa git lan. <laughs> Hadi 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 lan, hadi lan.
Atlasana atlasana hadi.
<laughs> Atla lan hadi.
Bak pervane, uçak pervanesi var, gel helikopter.
Hadi atla lan. <laughs> Atla lan oldu.
<laughs> Oha! Adam nasıl geçti ya?
Easy bebeğim. Bir kez yandım, bir kez. Bir kez. Onda da Amerika'nın oyunu vardı. Trafoya kedi kaçtı yandık biz.
Nereye Amerika'nın? Aa, aa.
Bu ne? Ya bulmaca falan geç, biz yanmacalı oynayalım kardeşim. Aha oh yes. Ben nereden gidiyorum? Soldan.
Ben sağdan gidiyorum.
Yapıştır aşağıdan.
Hocam hocam ben bunu açtım.
Onu onu aç, onu kapat, onu aç, onu kapat lan, onu.
Aa! Hayır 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 hayır.
Dararararara, sevdim seni. Dararara.
Abi direkt şunu benim suratıma pat diye yapıştırsana bak şunu.
<laughs> Yok yok gel boş.
Şu bak şu.
Arkadaş dur dur sakin ol.
Kend
Üç kez yaptık, bence bu bonus olsun. Bu sefer yapmayalım. İnsafına bırakalım. Bak diyelim ki hani misafir geldiği için bence bu sefer yapmayalım arkadaşlar.
Yapalım ya.
Ne diyorsunuz o işe?
Bak bak fake'lere bak.
Sıktım.
Fake'lere bak fake'lere.
Sıktım ama yapmayacağım. Yok biz biz delikanlı adamız.
Fake, fake'lere bak.
Misafir gelen adamın suratına üçten fazla boş yapma. Boş yapma. Boş yapma. Oo perde gitti. Paraları say. Evet, çat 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 çat.
Olan bana olmadı. Olan adamın perdesine oldu.
<laughs> Duvarlara gitti.
A, pardon ekran tükürmüş olabilirim biraz.
Her yere her yer her yere fışkırdı ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Güzel değil. <laughs> Çocuk kardan adam oldu videoda ya. Ye ye.
Hepsini hepsini yedim ya.
<laughs> Afiyet olsun. Tosunum. Afiyet surata bak ya.
Ben kendi şerefimle kaybettim. Maalesef ki bu...
Lan biz şerefsizliğimizle mi kazandık? <laughs> Terbiyesiz herif. Ha?
<laughs> Hayır, hayır öyle demek istemedim.
Ha? Sandıkları terk ettik.
Hayır, hayır öyle bir şey demek istemedim. Evet, ne, ne demek istediğimi ben de bilmiyorum.
Güzel güzel videoydu.
Boş ver artık, benim beynim yandı artık.
Ay, ne düşünüyorsun şu an?
Şu an acı ve kin, nefret düşünüyorum. <laughs> Tabii ki sana karşı değil tabii ki, yanlış anlaşılma olsun.
Eve gidecek, yan hesap açacak, şey yazacak böyle. Eren sen var ya zaten şerefsiz bir YouTuber'sın ha. Sen çok bozdun sen. Sen var ya seni bir daha izlemeyeceğim.
yedi yıllık takipçisinin suratına dört tane.
Terbiyesiz Eren. Ha, hemen video çeksin şöyle çıkan. Terbiyesiz Eren yedi yıllık takipçisinin suratına tabak vurdu.
Böyle bir şey olamaz ya.
Böyle bir terbiyesizlik olamaz.
Böyle bir şey olamaz.
Kapat lan kendini.
Kapat lan.
Adam ol lan.
Kapat lan.
Adam ol.
Kapat lan.
Sizlere teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla bu tarz çılgın video gelmesini istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz. Ve geldiği için Charlie'ye teşekkür ediyoruz. Alkış. Alkış, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay, gidiyoruz biz. Hadi güle güle.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Allah'a emanet olun. Öptüm, görüşürüz. Tamam, mükemmel video çıkışı. <laughs>
Abi benim üzerim falan böyle leş gibi bir şey oldu ya. Benim öyle bir üzerim leş gibi oldu ki şu an. Oha çok iyi gözüküyor.
Ay, uş uş. Gel küçük resim çekilek.
Dur saçımı da şöyle yapayım da.
<laughs> Gel yaklaş, küçük resim.
Burada da bana yok.
<laughs> Ama gözükmüyor ki. <laughs> Böyle.
<laughs> Böyle bir terbiyesizlik. Böyle bir terbiyesizlik olamaz ya. Böyle bir terbiyesizlik olamaz ya.
Kaydı kesmemiştim. Zıbabişke. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hop. Zafer twerk'ümü attım, gidiyorum, hadi bye. <laughs> Goodbye.